Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta nasıl silah modu kurulur göstereceğim. Hızlıca geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan alıp Minecraft ustasını indiriyorsunuz. Yani evet, nereden indireceğinizi bilirsiniz zaten. Buraya geliyorsunuz. Buradan adamlar gun yazıyorsunuz. Neden olmadı? Gun yazdıktan sonra direkt çıkıyor karşınıza. Buna giriyorsunuz. Buna Minecraft indir diyor. Akşamın körü ben. Neden? Arkadan ses gelirse özür dilerim. <laughs> Dın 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 dın. Biraz fazla harita olduğu için kasıyor. Ama silahları tek tek almak istiyorsanız give çizgi give bir, sonra diyorsunuz ki oraya adınızı yazıyorsunuz. Benimki sıfır altı Kartal. Oradan sonra diyeceğiniz işlem şudur. Gun. Ee, zaten direkt oraya çıkıyor. Oradan yapabilirsiniz ama sadece ben telefondan gösterebiliyorum. Bilgisayardan gösteremiyorum. <laughs> Bilgisayardan da istese gösteremiyorum çünkü elimde yeten bir şey yok. Neyse. İçeri aktarılmaktadır. Adonlar içeri aktarılamadı çünkü bende var. Buraya geldiğinizde siz de direktmen hadi in ama çok kasıyor. Kasma. Buradan şuna tıklıyorsunuz. Oradan o silah şeyini buluyorsunuz. Sonra diğerinden de yapıyorsunuz. Benim telefon çok kasıyor. yüz beş tane harita yapmanız zarar. Hmm. Oyuna gir.
Benimki girene kadar siz de hızlıca girip Minecraft'ınızı açıp onu indirebilirsiniz. Ya da on dakika ileriye alabilirsiniz. Saniye. Ya da ben videoyu durdurup baş, açınca başlayacağım. Arkadaşlar o sırada böyle bir çizgi çıkarsa sizin için çoklu olduğu belli olur. Yani aynı internette olursanız o zaman bağlanabilirsiniz. Birbirinizle oynayabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan böyle on diyorsunuz. Sonra buradan alıp hızlıca geliyorum. Devam ediyoruz. Buraya geç yazıyorsunuz. A konusu yazdıktan sonra daha da bir şey yazmıyorsunuz. Olmazsa bundan iki kez yazıyorsunuz. Direkt bütün silahlar geliyor. Telefon kastı. <laughs> Bu kadar yani. Ben biraz oynarım ya da bunu devam ettiririm. Video çekmiş haline getiririm. yüzde doksan dokuz devam ettiririm. Neyse. Bunda benim vampir modum da var. Artık. O sırada nasıl ateş ediyoruz diye sorarsanız ben bir onu saat yapayım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi shift çevirerek. Bu ne? Her bir uzay gemisi girmiş. Ahra. Azıcık füzeyi alayım. O sırada mermiyi direkt elinizle değiştiremiyorsunuz. Buraya getiriyorsunuz. Bunu koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. Bitti. R P G. Ateşe hazırlandı. Ay. <laughs> Fazla vur.
Tamam. Neyse. R P G'nin mermisini bitirmeyelim. Burada bir yerde benim sandıklarım vardı. Onları bulabilirsem bal gibi olacak. Ee, herhalde kaybettim. Gören var mı sandık? Ben göremiyorum. Bir dakika, karşı tarafta yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane madenin yanındaydı. <sighs> Niye ben oradan uzaklaştım? Yüzde yüz ben istemsizce sandıkları patlattım. Yüzde bir değil, yüzde elli. Yüzde yüz artık. Neyse. Bu kadar da bu videomuz. Keşke koymasaydım diyorum şimdi. Ama arkadaşlar tabii benim gibi örnek vereyim. Shulker'lar varsa G moddan şu şeyini yapabilirsiniz. Benim yapacağım taktiği. Niye bu benim elimde sürekli gözüküyor? Neyse bir önemi yok. Bunu silin. Sonra şimdi bir görüşürüz arkadaşlar. Bu sadece bu kadar.